Maide suresi on altı. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah rızasına uyanları Kur'an'la kurtuluş yollarına ulaştırır. Bununla diyor, Kur'an'la. Sadece Kur'an'la. Bak ama rızasına, her şeyi Allah rızası için yaparsa Kur'an'la kurtuluş yollarına ulaştırır. Nedir kurtuluş? Dünyanın kurtuluşu.
İnşallah.
Dünyanın kurtuluşu nedir? İttihat-ı İslam'dır. Ve takva olup cennete gitmektir. Ebced'i şeddesiz bin dokuz yüz seksen bir, şeddeli iki bin kırk bir.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Bak bir tane tarih çıkıyor ya.
Evet.
<laughs> Bak şeddesiz bin dokuz yüz seksen bir, Mehdiyet'in başlangıcı, iki bin kırk bir'de dünya hakimiyeti. Rızasına uyanları bak, Allah rızasına uyanları bununla, Kur'an'la kurtuluş yollarına ulaştırır. Kurtuluş nedir? Bütün İslam aleminin kurtuluşu, İttihat-ı İslam, Mehdiyet.